Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Uno kartı yapıyorum. Ben biraz böyle başladım falan ama şöyle daha fazla yapacağız tabi. Biz bu videoda daha fazla yapacağım. Daha boyamadım. Sadece üstüne geçiyorum. İçinde kalpleri falan üstünden geçti be. Oklarında, yuvarlarında falan hep üstünden geçtim. Sadece şu yanlarını yapacağım. O sırada da arkadaşlar <laughs> unuttum ne diyeceğimi. Ah, şöyle yaptım. Tamam. Arkadaşlar şimdi ben bunu yaparken ben kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben şimdi bunu yaptıktan sonra size geri döneceğim. Ben videoyu durayım. 2 dakika şunun üstünden geçeyim. Geliyorum. Tamam mı? Boyamayı beraber yapacağız. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Arkadaşlar şu 50 60'ı bir, yani 60 dedim, bir dakikayı dolduramadan ben videoyu durdurdum zaten. Arkadaşlar böyle yaptım. Şu kalbi niye boyadım bilmiyorum. Öylesine boyadım. Böyle oldu arkadaşlar kısacası. Şimdi beraber bu güzelim şeyi yapacağız. Evet arkadaşlar, ilk önce boyayalım.
Selam.
İlk önce canlarım boya lazım.
Selam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, boyaları getirdim. Şimdi
Arkadaşlar kanalda like atmayı, abone olmayı unutmayın.
evet arkadaşlar, şimdi ben şu kırmızıyı da boyuyorum. Burada o kırmızıyı versene, sen bunu boya.
Çok çok.
Aa, taşırdım.
Gel. Başla yapayım. Dur. Geç var.
Evet canlar. Bura o üstünde geç. Üstünden geçeceksin o kalemle.
Abla.
Hı.
Geç var ya.
Yok. Maalesef.
Kastamonu kuştur.
Makas nerede gerçekten? Söyle.
Ya al abi.
Arkadaşlar şimdi ben bunu boyuyorum falan böyle ama.
Evet, boyu bana aklıyla bir şey yok. Ucu lan. Olur.
Evet arkadaşlar. Ben bunu boyadım. Kalpleri boyadım. Şöyle göstereyim.
Ben başka.
Arkasına geçiyor mu? Yok. Arkadaşlar kalem arkaya geçmiyor. Bir de şu kalemle boyadığım için Allah. Şu kalemin üstünden geçiyorum.
Allah.
Şöyle. Bu kalemle de kalpleri boyadım işte.
Ya Allah.
Şimdi evet inşallah bulacağım. Pembe renk.
Ya ben koyunca kaçmadım.
Ne? Ya bu. Bura pembe renk nerede?
Bakıyorum.
Ha buradaymış. Gözümün önünde görmüyorum. Bura bu senin değil mi? Resim kalemi. Şimdi cennerim.
Ya kim sayatıyor?
Arkadaşlar ya yarın okul var. Sinirim bozuldu.
Kim bu sayatıyor?
Bugün okula gitmediğim için nereden gitmiyordum da.
Kim bu sayatıyor?
Evet arkadaşlar, siz burada güzel böyle bizim şey yapmamızı bekliyorsunuz. Eğer arkadaşlar böyle daha fazla etkinlik videosu gelmesi istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Olmaz sonra işte.
Lütfen arkadaşlar bizden istediğiniz bir etkinlik videosu isterseniz eğer böyle yorumları yazın arkadaşlar.
Evet biz hızlıca yaparız. Yorumlar yazın.
Bakın arkadaşlar yorumları açacağım sizin için. Normalde açmıyordum ama açacağım. Yani videoyu yükledikten sonra.
Fotoğrafınız, onun fotoğraf çekmesi var ya abla.
Ne?
Yani fotoğraf çekmesi var ya.
Neyim?
Ya videoyu durdurup başa yap.
Ha var var.
O zaman arkadaşlar bunu yaptı.
Canlarım, şimdi ben şu kalpleri biraz canlandırmak için beyaz silki kalem var ya, onlardan kullanacağım.
Ya.
Ama merak etmeyin, çok kullanmıyorum.
Daha da o çok ağır. Sahar.
Şöyle canlarım.
Acaba ben şayak
İlk önce arkadaşlar şöyle bir mesela nereye boyayabilirim? Şöyle bura bana renkli kağıt verir misin? Aa, oluyor. Ver. Bura ama sen ne yapsın? Biraz kötü oldu. Ben öyle şey yapamıyorum demek ki. Tamam, ne oluyor? Olmadı pek ama. Ben yani o beyazlıkları zaten göremiyorsunuz böyle. Böyle çok yapamadım ama yapmaya çalıştım canlarım. Yani yapabildiğim kadarını yaptım şimdi. Şimdi bunu ben için tamamen böyle pembeyi mi yeşile mi boyasam bilemiyorum.
Ama dövdüm. Oraları dövdüm.
Evet arkadaşlar, şimdi şu ismini unuttum. Pastel boyayla boyayacağız. Şimdi tamamen pembe olsun.
Abla.
Ha.
Video bana çekeceğim.
Tamam, çekeceğim. Evet arkadaşlar, aynı anda aynı yerde video çekiyoruz. Bu arada arkadaşlar bu videolar kanallarımız
Ay.
başka yere koy, tamam mı?
Abla nereye koyuyor?
Bilmiyorum. Ama başka yere koy çünkü burada benim telefonum anca böyle oluyor.
Babi babi blo.
Oha.
Arkadaşlar şimdi benim telefonum Buğra'nın da tableti olduğu için, yani kardeşim Buğra'nın. Bu arada kanalın ismi biraz değişik oldu ama ben de anlayamadım pek, böyle uyduruk bir isim koydum. Zaten bayağı böyle uğraştım o ismi. Yani YouTube'da hayatımda hiç böyle bir isim görmedim. O yüzden böyle uyduruk bir isim koydum. Ve zaten kendim uydurdum ismi de. Biraz değişti ismim ama bence gayet güzel oldu. Şimdi canlarım boyadım ben bunu. Bir dakika şurayı da boyayayım da bitsin.
O nereye koyacağım ya?
Bitti arkadaşlar. Ve sonuç gösteriyorum bu. Hayır. Sonuç bu çıktı canlarım. Size nasıl? Ben güzel yani beğendim. Şöyle arkadaşlar. Silgi kalemiyle yine uğraşmalara başla. Canlarım eğer oyun videosu istiyorsanız onları da yazın tabi. Yani istediğiniz videolar varsa bizden yazın. Biz de yapalım tabi o videoları. Zaten biz yani zaten bilmiyorum.
Ben bunu nasıl çevireceğim?
Zaten video fikri lazım bize arkadaşlar. Video fikri olmazsa biz yapamıyoruz zaten. Bulamıyoruz yani. Diyoruz ki bir gün video çekeceğiz, video çekeceğiz, buluyoruz, olmuyor.
Ama ben şunu ne?
Ama işte bura bana anca oluyor zaten.
Evet.
Heh. Heh, oldu mu bura?
Oldu.
Tamam. Şimdi
Bas. Ya.
canlarım benim.
Arkadaşlar hepinize merhaba.
Evet, o da yanda videomuzu çekiyor.
<laughs> Yala.
Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Canlarım geri geldim. Şimdi ben bir Uno kartı yaptım ama ben bunu neyle kesebilirim onu düşünüyorum.
Siz beni kapıdan.
Bir dakika. Burası sen de videonu durdurur musun?
Tamam.
Evet arkadaşlar şimdi makasla kesiyoruz.
Evet.
Bir dakika. Ben kesip gelsem daha iyi olmaz mıydı?
Ben ya. <laughs>
<laughs> Durun. Sakın bakın.
Kaç abla biz kaç aboneyiz?
Ne?
Biz kaç aboneyiz?
Söyleme.
Neden?
Arkadaşlar duymaz.
Tamam dur.
Hayır benimkiler duyuyor. Hayır Burak benimkini durdurma.
Abla yapla.
Hayır Burak.
Güzel. O şurada.
Evet arkadaşlar, şu an hala kesmek durumunda bir şeyim.
Hemen. Aklın tutmuş neden belli. Peki peki ya. Bak kaç ben. Bak de. Bum. Ya. Hadi abla hadi hadi. <laughs> İnşallah. Duduy duduy. Saçuş duduy duduy. Doktor bekle. <laughs>
Dur Buğra abi. Canlarım bir makartı böyle. Biraz şey oluyor ama yani bence gayet güzel oldu genel anlamda. Ben bunu bir değişiklikler daha yapardım ama.
Abla kapayı ya.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzda gördüğünüz gibi zaten güzel bir kişi. Şimdi arkadaşlar ben bunu bunlarla süsleyebilirim. Birkaç tane pulla yapacağım. Arkadaşlar şöyle videom gelecek.
Kesti de.
Sakın izlemeyi unutmayın. Boncuk setim yarın gelecek. Kargoda şu an.
Böyle tablet çıkıyorsun diyecek.
Burak, bir dakika. Kargoda şu an canlarım. O yüzden ben çok heyecanlıyım ve yarına kadar onu bekleyeceğim canım.
Tabii ki bana da verecek.
Okula bile gitmek istemiyorum yani. Sırf onun için.
Ama bana verecek misin?
Yani tanıtım yapacağım arkadaşlar. Size, bir dakika uğraşacağım.
Ama bana.
Açılımını yapacağım. Herkes böyle videoları çektiği için ben de artık dedim ki yani ben de bir virallik yapayım artık. Bir virallik yapamadık lan.
Ama koyayım.
<laughs> Tabi bazı danslarım var.
Bir tane kesti.
Onlardan virallik çıktı bence.
Aklım.
Bundan sonra arkadaşlar istediğiniz kadar video getirebilirim. Yani böyle şey videolar tabi.
Ama söyleyeyim.
Bu arada bir dakika Buracığım. Arkadaşlar videolarımızda maalesef edit kullanamıyorum ben. Çünkü benim arkadaşlar telefonum yenilendi yani. Hesabı daha yeni açtık. Telefondaki bazı hesaplar var ya. Onları daha yeni açtık. Şifre falan koyduk telefona vesaire bir şeyler yaptık. İşte arkadaşlar işte o yüzden artık videolarımı pek editleyemeyeceğim yani. Genellikle kardeşimin tabletinden çekebileceğiz. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın, benim telefonumdan çekiliyorsa da böyle editlenme yoksa eğer arkadaşlar maalesef demek ki benim telefonum daha yeni olduğu için. Normalde Yani olacak bazı videolarımda, bilmiyorum ama. Bir de arkadaşlar artık benim telefonum bir şeyler böyle yüklendiğinde mesela hemen çıkıyor uygulamadan.
İstemiyorum.
Hangi uygulamaysa artık bilmiyorum.
Arkadaşlar yanlışlıkla video şey oldu ya.
O yüzden canlarım yani.
Öyle yapıyorum. Yükseltmek.
Evet arkadaşlar.
Herkese selam. Kalayıcı adam. Kalayıcı istiyor söyle.
Burak Kartalı Beşiktaş vs <laughs> Buğra Fenerbahçe.
Duymuyoruz. Abla başka söyledi, abla başka.
Buğra.
He.
Yapıştırıcı nerede?
Yok onu da buraya kafanda. Bak.
Neyse arkadaşlar, genel videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz. <laughs> Lütfen kanalıma abone. Bugün size abone olmayacaksınız biliyorum ama deneyin, tamam mı? <laughs> Arkadaşlar.
Ben daha çok var.
Burayı makas var mı? Tamam.
Ben tabladan çok var. Neyse başlayalım.
Bunu yapmaya gerek var mı? Yok.
Arkadaşlar. Bir dakika.
Şimdi arkadaşlar asılmış halini göstereceğim size. Nerede lan?
Ne?
Makas?
Koyuyorsun. Bakar.
Bak tarıyordum. <laughs>
Arkadaşlar.
Canlarım. <laughs> Arkadaşlar az önce evet yaşanan şeyi göze gördünüz.
Evet. Uçak kadar.
<laughs>
Aa, çok düşüyor. Arkadaşlar.
Arkadaşlar abarttık, tamam.
Tableti kıracaktı.
Tamam, bir şey gösteremedim yani.
Tamam. Tamam.
<laughs> Tamam, bitti.
Tamam. Bitti.
Eğlence bitmiştir.
Sadece bitti.
Şimdi arkadaşlar açılmış halini göstereceğim. Ben gideyim de.
<laughs>
Durun. Arkadaşlar asılmış hali bu. Canlarım çok seviyorum. Böyle yakalayalım. Hop. <laughs> Ben
Neden kapanıyor bu?
<gasps> Niye ben böyleyim? Bir dakika.
Ben de boyadım.
Bacağımı vurmam hiçbir şeye yaramamış. Sen kızım ben. <laughs> Ben kanalıma like atıp <laughs> ben videolarıma like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, bu videoda böyle saçma bir şey olur.
Evet.
Hadi bay bay. <laughs> Evet arkadaşlar, bay bay canlarım.